E, tas- test etme sürelerini ölçtüm. E, kullanıcıların her bir tasarım için hata yapma ola- olasılıklarını hesapladım ve genel bir analiz yaptım. Arayüzlerin bunlar, altı farklı arayüz var. E, hepsinde etkileşimler de farklı. Sadece arayüz dışında etkileşimler de var. Şu an etkileşimleri gösteremiyorum. E, farklı etkileşimler var bunların. İşte yuvarlak progress bar dönen var işte. Line dönüyor, çubuk da oluyor mesela kullanıcı işlem yaparken. E, altı farklı işte tasarım var.
Bir tanesini anlatsana bana bize.
Bir tanesini mesela şunu anlatayım. Kullanıcı mesela bunda e, kamera parmaktaki işaretçi, işaretçi de yanında. Şunu mesela taktığım zaman diyelim. Şunu algılayarak işte bunun getirdiğim konuma göre işte o konumda duruyor bir saniye bir süre, işte o progress bar doluyor ve ona göre işlem yapılıyor. Genellikle klasik oldu. Farklı özellikler var. Mesela bunu da farklı bir şekilde yaptım. Kullanıcı test edip işte onların nasıl denediklerini ölçtüm. Hesap, e, gözlemledim.
Ne diyorsunuz bu cihaza?
Bu cihaza
Bir isim vermediniz.
İsmi Hero. <laughs> Öyle yazıyor.
Ne, ne yazıyor?
E, Hero yazıyor şöyle.
Yok ya, ona siz bir şey diyordunuz ya.
Ha.
Kendiniz bir şey diyordunuz ona.
Hero ne ya?
<laughs> Marka işte şey olarak koymuş.
Tamam. Yok, o sizin tasarımınız değil öyle mi?
Yok, tasarım derken şey.
Böyle küpün etrafına koymak kimin fikri?
Benim, yani ben kendim tasarım yaptım. Ben yaptım. İçine hatta sünger de koydum rahat olsun diye.
Ha, iyi güzel. Güzel.
Ee,
Ben bunu giymek zorundayım, öyle mi? Hijyen nerede kaldı?
Verification.
ama herkesin kendine ait olursa tamam.
Yok öyle değil.
Tamam öyle tamam.
Osman. O geçici şey. Esas parmak takip ediyor.
Geçici, evet evet.
Bir sonraki projeye şey yapalım.
Esas var. Ee, tasarım süre analizini yaptım. Ee, işte altı farklı tasarımım vardı. Her bir tasarım için kullanıcılara denettim. Ee, yaklaşık olarak herkes işte ortalama yaklaşık olarak on saniyede ölçtüler benim <coughs> şey yaptıklarımda. Ee, en fazla işte en az dokuz buçuk saniye, en çok işte on iki nokta üç saniyeler civarlarında oldu. Yani genelde hep bu sürelerde işlem yaptılar kullanıcılar. Ee, hata sayısı analizinde işte birinci, dördüncü ve beşinci tasarımlarda genellikle hiç hata olmadı. Kullanıcılar çok rahat yap-, yaparken işte ikinci, altı, ikinci, üçüncü ve altıncı tasarımlarda işte ikişer hata yaptılar. Ee, hataları öyleydi. Ee, sonra her tasarım yapınca kullanıcılardan birçok bilgi topladım. En sonunda e, her bir tasarım için birden beşe kadar oy vermelerini istedim. Hani puanlama yaptım ve kullanıcıların verdiği oyları işte hepsini toplam oylarını topladım ve böyle bir grafik çıktı. Genellikle ilk üç tasarım çok beğenildi. E, son üç tasarımda birazcık daha oranlar düşük oldu. Bu zaten tasarım hepsinin e, tek tek her kullanıcının e, yaptığı şeyler, analizler raporunda zaten ekler kısmında hepsini eklemiştim. E, sonra başarı kriterlerinden işte işleme süresi, işlem süresini hesaplamıştım. Normalde hedef on beş milisaniye işlem süresiydi. Bu ölçümler sonucu işte her bir yeşil tek tek yap-, yirmi test yaptık. yirmi test sonucunda on bir buçuk milisaniye civarında ölçüldü ortalama.
E, diğer sonuçlarda işte beş farklı kullanıcı dört farklı senaryoya toplam yirmi test yapacaktı. E, yüzde seksen nokta iki oranında başarılı test şek-, bir şekilde yakalama yaptık. Takip, takibini yapabildik. E, bu başarı kriterine çok yakın bir sonuç oldu. Onun dışında işte on farklı kullanıcıda altı farklı tasarımda işte üç farklı senaryo kombinasyonunda e, toplamda yüz seksen deneme oluyor. E, yüz, bu yüz seksen denemede toplamda sekiz hata yaptık ve yüzde doksan beş buçuk oranda bayağı yüksek bir oranda başarı elde ettik. E, bu kadar. Süreyi soru.
Soru. Ee, bu e, bu tasarımları, testleri yaparken hangi sırada gösterdin?
Şey, tasarımlara gidelim. Ha, sırasını söyleyeyim size. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra böyle.
Herkes aynı sırada mı gösterdin her zaman?
Her zaman aynı sırada gösterdim.
O bias etmiş olabilir mi sonuçları?
E, ama şöyle kullanıcılar birbirini görmüyordu. Her test ettiğim kişi yani biri onu izlemiyordu. Hep farklı şey yapıyordu.
Birinciye başlayan bir şevkle başlıyor. Sonuçta insanlar bıkıyor.
Evet.
Olabilir.
Onu yerini değiştirmeyecek miydin? Öyle konuşmamış mıydın?
Yok, öyle bir şey yapmamıştık ama.
Yani random başlatacaktık veya random sırayla devam edecektik her kullanıcı için.
Onu konuşmamıştık.
Yani o bias ihtimali burada yüksek. Ee, sonlara doğru insanlar yoruluyor olabilirler.
Birinci ve e, dördüncüde üç tane ekstra tuş var. Diğerlerinde iki tane.
Heh, onu, şöyle onu test ettim. Mesela şunu da şöyle geçeyim. Şuraya bir silme tuşu koydum. Mesela şunları koymadım. Hani şey, zaten kullanıcıların çoğu şunu çok beğendi. Mesela burada adam yanlış girdi. Ee, bir tane silmesini yanlış girmek için hani ya, silmek yerine iptale basınca tümünü siliyordu. O pek hoşlarına gitmedi. Onu ölçtüm. Hani bunu daha çok beğendiler bu şey için. Mesela onda da var. Mesela şu tasarımda da alışılmışını silmişti. Herkes şuna alışık ama bunu görünce bir herkes şey yaptı. E, aradı sayılarını, yerlerini falan. Genel olarak tasarım beğendiler ama e, şey kısmı e, hani bulma kısmı biraz zorladı. Ama insanlar birkaç kere kullanınca alış, alışabiliyor şu tasarıma da. E, renkler olsun. Yani renkler zaten değiştirilebiliyor. Onlar opsiyonel şey oluyor, değiştiriliyor. Bu tasarım olarak şey yaptım.
Par- parmak yerine relatif mi alıyorsun yoksa e, absolute yerleri mi var? Bir her zaman burası mı parmağın? Burası, burada mı bir? Mesela o tasarımda. Yoksa relatif e, yani mouse gibi mi davranıyor? E, hı?
Anlatmadı tam senaryo anlatmadığı için siz.
Ha, şöyle yani
Yo, ne yaptığını da anlatmadı zaten. Nasıl yaptığını da anlatmadı.
İşte anlatmadı. Hı.
şöyle onu anlatayım. Kullanıcı mesela şunu kamera gösterdiğim zaman tanıyor ve şurada bir işaret beliriyor. Bunun e, şey gibi duruyor, imleç gibi gözüküyor.
Ne, lazerle mi çiziyorsun oranın üzerine onu?
Aa.
Yok, bunu, bunu, bunu gözükmüyor. Ekranda görüyoruz. Ha, ekranda görüyoruz.
Ekranda görüyor. Ha, tamam.
Yani bunda bir şey yok.
Ben hep adam parmağını işaretliyorsun sandım.
Yok yok. Ee, adam ekranda burayı işaretli görüyor kendisi. Ee, <clears throat> sonra bunu takip ediyor. İşte şu alanın içine girdiği zaman o bir alanın içinde oluyor. Yani şu an etkileşimi gösteremiyorum da.
İyi de adam kendi parmağına mı bakıyor, oraya mı bakıyor?
Buraya bakıyor. Öne bak.
Kendi parmağı nereden görüyor peki?
Şöyle göstereyim. Şu kamera mesela şöyle yapıyor.
Ha.
Kamerada ekranda işte görüyor. Mouse gibi şey yaparsak, imleç gibi düşünürsek ekrandaki şeyi.
Tamam, bir yandan da bu ekranda ikinci bir ekran mı var şurada?
Aynı ekran üzerinde.
Aynı ekran hocam. Hepsi. Ya şunun arkası saydam.
Sena- senaryolarını doğru anlatmıyorsun.
Ha, bunun arkası saydam.
Ha saydam saydam.
İki, iki, iki senaryosu var arkadaşlar.
Saydam olduğu için de parmağını görüyor.
Bir tanesi bir tanesi bu.
İyi tahmin ettik ya, değil mi o ya? Ne yaptığını?
Hocam iki senaryo var. Bir tanesi bu.
Ha.
Ekranda şunlardan bir tanesini gösteriyor. Parmağıyla seçiyor.
Tamam.
Bir senaryo bu.
Hmm.
Bir diğer senaryoda öne bakan kamerada. İki farklı senaryosu var.
Ya aslında saydam şey değil yani kullanıcı görüyor şeyi. Yani şu
Augmented reality, parmağı uzayda augment ediyor dünyasını.
o şekilde hani görüyor. Mesela şeyler var bunun mesela etkileşim.
İyi anlattı, iyi anlattın mı hocayı o şekilde?
E, etkileşim sistemleri mesela şöyle yuvarlak bir progress bar dönüyor kullanıcı seçerken bir süre bekliyor. Mesela şunda da işte şunun dolmasını bekliyor, basılmış oluyor.
Tamam.
Şurada da işte gölgelenme şeyi var gördüğünüz gibi.
Yani bir, de, bir tane parmak resmi göstermeden bize proje sorunu anlattın yani. Projede parmak projesi yani.
İkinci şey de onu niye kullandın?
Parmak olmasına gerek yok ki. Bir imleç o.
Burnuna da takıp şunu, şunu burnuna takarak yapabilir tabii.
Evet. Onu niye kullandın onu anlat ya.
Daha net bir şey.
Ha bunu şey aslında bizim e, anlatayım onu anlatayım. Parmak aslında bizim proje başlamamız başlangıcı parmaktı. Ya projeyi tek yapmıyorum onu söyleyeyim. Bir arkadaş var o da parmak takibi kısmında çalışıyor. Birazdan o anlatacak. E, parmak işte şu an için biraz sıkıntı, onu arkadaş anlatacak. Biz de ikinci B planıydı bu. Bununla göstermekti. Yani bunun böyle bir şey takarak parmağımızı bunun tak parmağa takılı bir şeyi takip etmekti amacımız. Sonra ikinci B planı.
B planı değil ya. B planı deme şuna.
Ya B planı değil, B planı değil pardon. E, şey. E, X.
İkisini birbirinden izole etmek için bir tanesini sunum şeyle alakalı konseptle, bir tanesini parmak takibiyle.
Ha. Ha, bir evet konsept doğru hocamız öyle söylüyor. Doğru söylüyor. Yani ben söylüyorum.
Yanlış söylersen uyar bizi, tamam mı?
Ya,
Bazılarını iyi yapıyor çünkü.
yok. <laughs> İşte bir konseptimiz buydu. Bunu
Tamam tamam. De, yarın demoda gösteririz.
Tamam.
tamam.
Şey ama yani arkadaşlar buradan şey yapmak lazım, öğrenmek lazım. Ya burada sunum yaparken ben benim öğrenci de söyledim ya biraz önce, nasıl sonra ne yapacaklar bilmiyorum. Ya bir lise mezunu anlayacak şekilde yapacaksınız bu. Ya ben nasıl olsa bilirler, hoca da orada yardım eder falan filan değil. Yani basit anlatın ama yani ne yaptığınızı anlayalım. Nasıl olduğu çıksın ortaya. Ondan sonra soru varsa onun üzerine soru. Şimdi biz detaylarını anlattık. Projenin esasları hakkında soru soruyoruz. Yani bu, belki de bazılarınız aranızda bunun bir parmak projesi olduğunu anlamadınız yani bilmiyorum ki. Şunu gösterince falan işte bunu gösterince birazcık. Yani eğer bunu da yanında getirmemiş olsaydı
Tek, teknik kısmıyla alakalı hiçbir soru soramadık.
yok anlatmamış.
Çünkü projeyi anla, anlamaya çalıştık. Projeyi sen anlatırken anlayıp biz teknik kısımları hakkında soru sorsak çok daha efektif olacak. Mesela yüzde seksen beşi nasıl ölçtün sorusunu sormadı mesela. Çünkü e, gelemedik.
Gelemedik oraya. Ne, ne, ne ölçtüğünü anlayamadım.
Ne yaptığını anlayamadık. Ne ölçtüğünü değil, ne yaptığını anlayamadım.
E, a- aşağı yukarı yok. Mouse'la şunların üzerine gidince.
Ben hala şeye, benim soruma cevap gelmedi yani. Relatif mi alıyorsun yoksa absolute mu?
Absolute, absolute, absolute.
Bu, bu soruma hala cevap şu anda aldım yani.
E, Relatif ama augmented reality sayesinde onu absolute hale getiriyormuş gibi oluyor.
Evet.
Çünkü kamerayı oynatınca kendisi de oynuyor ya.
Evet, evet.
Evet, evet, evet.
Aradaki şeyi alıyor. İki tane relatif.
Sanalda absolute, gerçekte biraz relatif şeyi var.
Bayağı iyi relatif. Augment.
Yani ben hiçbir zaman bunun üstüne getiremeyebilirim. Parmağımı oynatıp oynatıp hiçbir zaman üzerine gelmeyebilir yani.
Yok, iki boyutta gelir kesin bir şekilde. Yok, çok intuitive.
Hocam diğer arkadaşa devam edelim ya, çok geç kaldık.
Intuitive şeyi.
Bir sonraki arkadaşı alalım.
Hüseyin gelmek istemiyor. <laughs> Bu kadar diyor, Murat'ı diyor, bu, bunu böyle yaparsak ben ne yaparım diye düşünüyor şimdi.
Hüseyin Şahin.
Bak şimdi konuyu anladılar, sen ona göre şey yap.
Ha, Hüseyin mi yaptı parmak takibi?
Evet.
Burada problem var dedi ama.
Problem değil de işte.
Karışmayacak mı? Karışmayacak. Adam şimdi zor duruma soktu. Öbürsünde öbürsünde herhalde.
Hayır.
Sağdaki.
Ya.
D'de olması D'de olması lazım.
Üstteki.
E, D'de olması lazım.
Sunum iki bin on beş.
Ha. Ya o direktörü olduğu gibi alsın oraya. Onu olduğu gibi alsana direktörü şeye.
Sunumlar Ayşe Hoca'nın verdiği, diğerleri yine kullanıldı.
O sunum iki bin on beşi tamamen al oraya.
Masa üstüne, masa üstüne.
Masa üstüne. Tamam.
Yine buradan mı açacağım?
İsmim Hüseyin Can Şahin. E, projem Tracking for Touch Free Typing. Az önce Murat'ın anlattığı projenin tracking kısmına ben ilgileniyorum. İçerik bu şekilde: tanıtım, başlama nedenleri, gereksinimler, yapılan çalışmalar, kriterler, sonuçlar ve kaynaklar. Amacı zaten Murat anlattı. Kam, e, parmak yardımıyla önce iki senaryodan oluşuyor. Önce bir parmağa bir marker takarak, ondan sonra parmağın kendisini takarak e, bir etkileşim gerçekleştirmek. Bunun örnekleri, yapılmış örnekleri Leap Motion ve Microsoft Kinect var daha önceden. Biz bunları kullanmak istemedik. Hani e, görüntü işleme teknikleri yardımıyla bunu başarabilmek istedik. E, amaçlarımız bunlar. E, hijyen faktörü, bilgisayarlı görme arttırılmış gerçeklik birleşimi. E, gereksinimler OpenCV, e, tracking için, e, yani marker track için A R Toolkit kütüphanesi, işte arayüzü sade yapabilmek, kullanıcının hepsi yetişebilmek. Yapılan çalışmalar, e, ilk kısımda markerla bir takip sağlıyorduk. Burada anlık görüntü alınıyor. Marker point diye bir sınıfımız var. Bu sınıf bu görüntüyü işliyor. Eğer varsa bir e, iki boyutlu bir e, merkez, yani şu gördüğünüz marker'ın tam merkez noktasını çeviriyor. Eğer bu merkez noktası görülen e, ekranda e, az önce Murat'ın gösterdiği tuş takımının üzerinde herhangi bir tuşun üstündeyse bir etkileşim veriliyor. Progress bar şeklinde veya bir çubuk ilerleyen bar şeklinde.
İkinci kısımda e, denemelerim şöyle oldu. Öncelikle e, H S V kanalından bir deneme yaptım el takibi için. E, bunun için H kanalında sıfır elli arası değerler verip e, saturation'da sıfır yirmi üç ile sıfır altmış sekiz arasında tutarsak e, cilt takibi sağlanabiliyor. Ama bunun için tabii e, cilt rengine yakın bir arka plan rengi olmaması lazım. Yoksa e, gürültü oluşabilir. Hem e, işleme süresi artar hem de karışıklık olabilir. Mesela şurada bir oluşmuş. Hani el şuraya geldiğinde bir birleşme olacak ve orayı yanlış şekilde görebilecek. E, yine cilt rengi için başka bir kanal. Bu kanalın daha e, verimli olduğunu gördüm. U kanalı. E, Y değerini bayağı geniş tuttum. C R seksen yüz otuz beş arası. C B'de yüz otuz ve yüz seksen beş arasında. Bu daha iyi sonuçlar veriyor. E, gürültüye karşı daha dayanıklı. Yalnız e, diğer aşamada şöyle. İkinci senaryomuzda kamera sabit kalacaktı. Kamera ekranına e, giren eli takip edecektik. Onun için e, background subtraction yapmak gerekiyordu. Bunun için öncelikle bir T sıfır anda background alıyorduk. Anlık görüntü T N'de aralarındaki farkı alıyorduk. Bir maske elde ediyorduk. Bu maskenin threshold değeri eğer yirminin üzerindeyse bir binary resim elde ediyoruz. Hatta bunu Yusuf hocamız ders, Vision dersinde anlatmıştı. Böyle bir görüntü elde ediliyor. Tabii bunun için de e, çok ışık ve parlama olmaması lazım. Yani ek, e, arka planın sabit bir şekilde kalması lazım. Ondan sonra elin girip öyle takibi sağlanıyor. Burada bir tane örneği vardı. Şu soldakiler arka plan. Buraya el giriyor. Şurada tam gözükmüyor ama en üst noktasını alıyoruz referans olarak. Oraya bir kırmızı nokta koyuyoruz. Başarı kriterlerimiz saniyede otuz hertz işlem yapabilecek bir sistem. İşte marker ilk aşama için on beş milisaniyede bir takip süresi planlıyorduk. İkincisinde de yani background subtraction kısmında yirmi milisaniye gibi bir oran planlıyorduk. Hata oranlarımız gene marker için yüzde seksen beş, e, background subtraction için yüzde altmış olarak belirlendi. Bunları test ederken beş kullanıcıdan dört farklı senaryo içeren videolar, toplam yirmi video üzerinden yaptık bu testleri. Şimdi e, bunlar işlem sürelerinin ortalamaları. Şurası marker için. Hedefimiz on beş milisaniyeydi. Zaten e, on iki buçuğun üstüne çıkmamış. Ortalama olarak on bir buçuk milisaniye olarak bir değer elde ettik. Bu da zaten...
Bu hangi sis- hangi sistemde bu?
Efendim hocam?
Hangi sistemde, neyin üzerinde çalıştırıyorsunuz bunu?
Bilgisayarın üzerinde.
Evet, hangi bilgisayar? Ne bilgisayar?
Ee,
dört yüz seksen altı mı?
seksen seksen altıymış.
seksen seksen altı mı?
Onları bilmiyor ki. dört yüz seksen altı biliyor musun sen?
Ha, onları bilmiyorum. Pentium mu?
ha, Intel i yedi
Hızlı mıdır? A R M mıdır?
O yirmi bilgisayarı bile bakıyor.
Intel i yedi işlem üzerine ikinci nesil Intel i yedi işlem üzerine yaptık.
Intel yedi işlemci.
Evet, ikinci nesil.
Kaç core kullandın?
Hocam bu, bu sınıfta
Efendim?
Kaç tane core kullandın?
internet kafe ilk defa ne zaman girdiğini bilen yok.
Kaç core?
Hı hı.
Ee, dört.
dört core'lu da kaç tane core kullandın sen?
O bana bir internet kafe bunlar. Bunlar örnek.
Multithreaded mi
dört yüz
Bir tane.
kullandın?
seksen altı görmedi.
Multithreaded.
Multithread değil, hayır, bir tane. Bir core hocam.
E, on bir buçuk milisaniye olarak ölçüldü. İkinci kısımda e, yirmi milisaniyede ortalama on üç nokta on yedi milisaniye olarak ölçüldü. Zaten e, şurası yirmi milisaniye hedefimizdi. Sadece bir tane kullanıcı, şu dört videoda kullanıcıya ait. Bu kullanıcının e, videolarının arka plan çok gürültülü olduğu için işlem bayağı zaman aldı. Doğru olsa da sonuçlar. E, az önce bahsettiğim gürültü ve e, onların içinden tespit etme her kontrol ayrı ayrı aldığı için orada bir e, gördüğünüz gibi bayağı kırklara falan yaklaşık bir değer çıkmış. Ama genel ortalamaya bakıldığında başarı kriterinin altında güzel bir hedef.
Niye her tarafın konturunu çıkarıyorsun ki ya? Sadece yani he.
Hocam en büyüğünü çıkarıyorum. Yalnız en büyüğünü çıkarırken bile tüm kontrollere bakmak zorunda zaten. Eğer e, burada da yine büyük bir kontrol çıkmış. E,
Yok işte kontur çıkarma. En büyük işte ya da hani şey bir elinde bir tane blob gibi bir şey var ya, en büyük blob'ın konturunu çıkar sadece.
tabii ama onun için diğer tüm blobların boyutunu incelemem gerekiyor.
O çok hızlı bir şey değil mi o?
Hızlı hocam da gürültülü bir arka plandı. O yüzden zaman aldı. Şöyle diyeyim daha çok hocam e, bölüm bölüm hani e, iki büyük parça değil de bölüm bölüm birçok kontrol vardı. Onların hepsinde dolaşması biraz uzun sürdüğü için. Sadece şu son dört videoda var. Bu, bu dört videoda bir kullanıcıya ait. Diğer kullanıcılarda zaten genelde beş milisaniye kalmış. Arada on beş ve yirmi arasında değerler aldığı da olmuş ama sadece şu dört videoda.
Sıfırdan mı implement ettin o blobların bulunmasını falan filan?
Evet hocam, ben kendim implement yaptım. OpenCV'nin de kendi e, background subtraction e, mekanizması var. Mock dedektörünü.
Hı hı.
Onu kullandım. Çok güzel sonuçlar elde edemedik videolar üzerinde. Kendim denedim. Şu anlattığım yöntem.
Ba- Binary yaptıktan sonra denedin mi?
Efendim? Ha, binary bu kısmını da zaten şey OpenCV kendi hallediyor.
Yani şunu şunu şunu.
Sadece birkaç tane görüntü örneği alıyor. E, an, e, onu biz parametre olarak veriyoruz. Örneğin yüz görüntü diye. Videonun başından yüz görüntüyü alıyor. Onların bir ortalamasını alıyor. Medyan olarak. Onun üzerinden e, sağlıyor. on üç nokta yedi.
Zamanı bitti, hızlı hızlı.
Tamam hocam. E, diğer e, başarı kriterlerimiz yirmi videoyu çektik. beş farklı kullanıcı dört tane. E, başarı oranı şeyde, e, doğruluk oranı seksen nokta yirmi beş olarak ölçüldü. Bunun sebebi e, her, her videodan, yirmi videodan yüzer tane görüntü aldık random ve işlerinden e, hatalı oranları seçtim. Ama şöyle bir şey, bu görüntüler üzerinde aslında bilgisayarında göremeyeceği, şöyle ani hareketler yaparak mesela şöyle tuttuğunda, çektiğinde marker'ı göremiyor zaten onda. Görüntüde görülmesi imkansız ama onları elemedim. Ona rağmen seksen nokta yirmi beş. Yani onları da elersek daha yüksek bir sonuç çıkacak. Arka plan çıkartması sırasında da yüzde altmış hedef yüzde yetmiş altı nokta bir olarak elde ettim. <coughs> Bunda tüm görüntüleri ele aldım, yani tüm frame'leri alarak yaptım. Bunda e, random yüz tane görüntü se-, e, seçtim. Hataları aldım içinden ama hatalar da elli elersem daha yüksek bir sonuç çıkacaktı. Bunlar da kaynakları. Evet.
Biraz önceki arkadaşın olmadı dediği şey ne? Senin burada bayağı güzel bir tablo çizdin.
Ha şey hocam, ikisini birleştirme kısmı. E, marker şey e, şeyler dediği için A R Toolkit kendi hallediyor, ortak bir kütüphane. Onu implement etmesi kolay oldu arkadaşın koda. Bunu e, şöyle bir şey, real, e, videolar üzerinde gene implement edersek başarılı olacak ama e, real time olarak hani mesela arkadaşın marker'ı şurada açtığımızda şu bilgisayarda e, direkt test edebilirsiniz. Ama burada test etmek background subtraction çok zor. Hani şu ışıklar falan bayağı sabit bir yeri görmesi lazım.
Hmm.
Ona göre yapması lazım.
Real time kullanamıyoruz şu anda. O mu problem?
Yok, kullanıyoruz hocam da e, istenilen ortamı sağladığımızda kullanılabiliyor.
Tamam. Bir sonraki arkadaş alalım. Alican.
O sorunun cevabı bu değildi ama neyse ben müdahale etmeyeceğim.
Merhaba, ismim Ali Can İlder. Projem kırmızı dokümanların geometrik düzeltilmesini sağlayan bir Android uygulamaydı. İçeriği bu şekilde. Tanım, Android mobil işletim sistemiyle sahip cihazlar yardımıyla gö- e, foto- verilen fotoğraftaki görüntünün kenarlarının çıkarılması ve görüntünün iki boyutta geometrik düzeltme sağlanması. E, Projenin amacı belgenin okunabilirliğinin ve ölçeğinin iyileştirilmesi ve dijital ortama düzgün bir şekilde aktarılmak istenmesi. Başarı kriterleri bu şekildeydi.
Okuduk güzel.
Ya söylesene.
Söyleyeyim hocam. İki boyutlu düzeltme için iki farklı algoritma geliştirilmesi, üç boyutlu düzeltme için de iki farklı algoritma. Önem, en önemlisi de yani düzeltilmiş doküman O C R'da yüzde on daha iyi sonuç verecekti. E, mekanizmamız e, telefondan kamera yardımıyla veya galeriden alınan bir görüntünün işte işlenmesi ve görüntünün şu şekilde düzeltilmesiydi. E, yapılan çalışmaları söyleyeyim şimdi. E, dokümanın kenarları OpenCV'nin Canny Edge dedek-, dedektörüyle bulunuyor. Bu konturların en büyük konturu alınıyor. Köşeleri kullanıcı kendi dokunarak belirtiyor telefona. Bu görüntüde belli, ıı, genişliğe ve yüksekliğe göre belli oranda görüntü bölünüyor. Şu eğriler oluşması için.
Kim oluşturuyor elleri?
Hocam bunları ben oluşturuyorum. Şu kenarlar ve köşe koordinatlarına göre.
Nasıl yapıyorsun onu?
Hocam şu kenar uzunluğunun indeksleri var. Her, her biri ayrı ayrı elimde var. Şimdi buradan başladığında bu noktaya geldiğinde şu aradaki ıı, uzaklığı o K'ya bölüyorum ve üstüne ekliyorum. Hem sağ tarafa doğru hem alta doğru. Hem genişlikte hem yükseklikte.
Kontur üzerine giderek.
Evet.
Kontur üzerine eşit miktar giderek.
Evet.
Dört tane kontur var elinde. Dört,
Yok, bir tane kontur var tamamı.
Dört kontur, dört. Dört kenar var.
Ha, tamam, evet.
dört kontur, her birini iki parçaya bölüp sonra onların aralarına.
Doğru. Dört.
İyi de peki oradan oraya düz çizgi çekmiyorsun. Onu nasıl yapıyorsun?
Nasıl hocam?
Düz çizgi çekmiyorsun, onlar bayağı curvy yani.
Hocam şimdi burada bayağı bir nokta var.
Ee,
Yaklaşık bin tane falan nokta var.
ha. Öyleyse elinde, elinde bin tane eğri var.
Şimdi K'ya böldüğüm zaman